Merhaba arkadaşlar. Burun içi ve sinüs e, yollarında nazal polip sorunu olan arkadaşlar ve buna bağlı olarak nefes almada güçlük çekenler, burun tıkanıklığı yaşayanlar, e, aynı zamanda sinüsleri sürekli iltihaplanan arkadaşlar için bir ikili uygulama e, tarifim var arkadaşlar. E, bu uygulama yine tecrübemle sabittir. E, verdiğim her insanda şimdiye kadar Allah'ın izniyle e, kalıcı sonuç elde edilmiştir. Ee, öncelikle yapmanız gereken şu: akşam e, burun deliklerine düz uzanır vaziyetteyken arkadaşlar şöyle iyisinden kaliteli, içerisi ekstrakt içeren bir e, likit propolis arkadaşlar. Bundan birer damla damlatıyorsunuz. Burundan akıp genizden gelsin arkadaşlar bu. E, korkmayın, genize kadar insin yani. O şekilde damlatın birer damla. Daha sonra akşam yine arkadaşlar, gündüz de yapabilirsiniz e, diğer uygulamayı. Bir cezvenin içerisinde bir, bir buçuk bardak su bardağı kadar suyu kaynatıyorsunuz. Su kaynar hale geldikten sonra zahter olarak da bilinen yabani dağ kekiği, bundan bir tatlı kaşığı, tıbbi nane, kıvırcık nane olarak da bilinen yarpuz otudur esasında, mentollü nane olarak da bilinen e, bitkimizden de bir tatlı kaşığı ilave edip kısık ateşte üç dört dakika kaynatıyorsunuz arkadaşlar. Kaynama esnasında burundan nefes alıp ağızdan veriyorsunuz. Bu şekilde bir buhar inhalasyonu yapıyorsunuz. bir iki dakika yapacaksınız bunu arkadaşlar. Daha sonra cezvenin altını kapatın ocağı. Ocağı kapattıktan sonra cezvenin ağzını da cam bir çay tabağıyla kapatıp üç dört dakikada o şekilde bekletin. Daha sonra tekrar e, o cam çay tabağını e, aldıktan sonra aynı şekilde buhar inhalasyonunu yapın arkadaşlar. Bu inhalasyonu günde bir iki defa yapabilirsiniz ama özellikle akşam mutlaka e, propolis uygulamasından yaklaşık on beş yirmi dakika sonra mutlaka yapın. Ne kadar süre yapmanız gerektiği konusuna gelince poliplerin büyüklüğüne ve miktarına göre değişmek üzere arkadaşlar. Minimum bir ay kullanmanız gerekir. Onu e, belirteyim. E, sabırlı bir şekilde, istikrarlı bir şekilde uygularsanız polip sorununuzdan kurtulursunuz. Bilginiz olsun. Polipler cerrahi müdahale olmadan geçmez diyenler bu uygulamayı yapsın e, ve sonucu gözlemlesin arkadaşlar. Birçok insanda kalıcı ve net sonuç vermiştir Allah'ın izniyle. E, dikkat etmeniz gereken şey burada şu: propolisiniz kaliteli olsun. Piyasada çünkü birçok propolis var. Alırken ona dikkat edin. İçerisinde ekstrakt içerdiğine dair e, ibaresi olsun. Kıvamlı bir propolis olsun. Yine zahter ve mentollü naneniz de kaliteli olsun arkadaşlar. Dağ kekiğinizde. Uygulamayı düzenli olarak yapın. Hem polipleriniz ufalarak kaybolacaktır arkadaşlar. Hem nefes alıp vermeniz e, rahatlayacaktır, kolaylaşacaktır. Aynı zamanda sinüsler açılacak ve sinüs e, kanallarındaki e, oluşan iltihaplar da e, bertaraf olacaktır. Bilginiz olsun. Uygulayan yapan herkese şifalı olsun.